Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda oldukça ilginç bir yerdeyiz. Burası Antalya'nın Kemer ilçe merkezinin hemen kuzeyinde, ana yolun kenarında bulunan Selçuklu Av Köşkü. Bu av köşklerinden Türkiye genelinde 17 tane bulunduğu, bunlardan 3 tanesinin de ayakta olduğu biliniyor. Bu Kemer Selçuklu Av Köşkü 1230 ile 1248 tarihleri arasında Selçukluların son dönemlerinde yapılmış. Selçuklu sultanları kış aylarında Alanya'yı, o zamanki adıyla Alaiye'yi kışlık başkent olarak kullanıyorlardı ve avlar içinde bu bölgede çeşitli köşkler oluşturmuşlardı. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde restore edilen bu av köşkünün iki katlı kapalı bir alanıyla küçük de bir avlusu var. İçinde sarnıcı bulunan av köşkünün işte bir Süleyman mührü de bulunmakta. Bu mühür aynı zamanda Tekelioğlu Beyliği'nin de bayrağında bulunuyordu. 1400'lere kadar onlar tarafından da bu bölge ve bu köşk kullanılmıştır. Kemer'e gelirseniz burada böyle bir tarihi yapı olduğunu, Kemer'in tek Selçuklu yapısının da burası olduğunu görebilir ve burayı gezebilirsiniz.